Kuşçular ve kelebekçiler dünyasından herkese merhabalar arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi güzel bir tip indirdik. Patlıcan mı kırmızı mı diyeyim böyle. Birazcık daha böyle yanına gidebilirsek. Kırmızıyla patlıcan karışımı bir şey ama güzel bir kuş arkadaşlar. Bu aralar maşallah. Bir tane de böyle burada Arap kelebeğimiz var. Onu da ondan önce bir yarım saat önce yakalamıştım. Maşallah. Tipi de alırsak güzel olacak. Gel oğlum, akşam akşam nereye gideceksin? Gel işte. Gel. Gidebilir arkadaşlar. Pek inmeye niyeti yok gibi ama inebilir. Yorulmuş bayağı bir. Mahalle arasından geldi böyle. Kendini direkt buraya bıraktı. Güzel bir tipe benziyor bu arada da yani. Ama bakalım. Gidecek gibi de duruyor. Ya beni bir beklentiye sokmuş gibi ama. Hadi oğlum hadi. Hoppala. Maşallah. Güzel bir tip arkadaşlar. Gel kızım biraz sakinleş böyle. İsim markalı. Gel. Sakinleş. Aferin sana kızım. Aferin. Bakın arkadaşlar, boy, post, fizik çok güzel gerçekten. Gel. Sakinleş kızım. Sakinleş. Bayağı da yorulmuş ha arkadaşlar. Biraz sakinleşsin diyoruz ama kuşlar her an götürebilir onu. Böyle biraz yeme vuruyor. Evet güzel, sakin. Akşam akşam. Gitme oğlum bir yere. Nereye gideceksin lan? Kendine yemini ye, suyunu iç. Amcamın oğlu. Yüksel Aktaş. Amcamın oğlu, o kendini biliyor. YouTube'u izlerken de videoyu izlerken de şey yapar. Bir beğeni veyahut da bir yorum yapar. Amcamın oğlu, alayım mı sana?
Ama kuş çok güzel ha arkadaşlar. Biraz da ayık ama. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Hoppala. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşu yakaladım. Şunu bir şuraya koyayım arkadaşlar. Evet, isim markalı. İsim markalı böyle güzel bir tip yakaladım arkadaşlar. Gerçekten de güzel fiziği filan, rengi filan, kostümü 10 numara. Arkadaşlar ben videoyu burada sonlandırıp aşağı inmem gerekiyor. Başka bir kaçakta görüşmek üzere. Beğeni ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Başka bir kaçakta görüşmek üzere.